Söylemek istersiniz bu tartışmalara ilişkin?
Aslında sürecin demokratikleşme için de ne kadar kritik olduğunu kavrayamayan, memleketin sosyolojisini kavrayamayan, ön yargılarıyla akıl yürütmeye, yorum yapmaya devam eden bir akıl sadece Berk Esen özgürlüğünde değil, çok yaygın bir durum. Bunun ırkçı versiyonları var. İşte Sözcü bunun en temel temsilcilerinden bir tanesi. Baya baya ırkçı temsilcileri var. İyi Partiler, Zafer Partiler ve benzerleri. Yani dolayısıyla aslında Türkiye'ye sosyolojinin sağladığı imkanlarla bakmayan, hukukun yani eşit yurttaşlık, kendi kendini yönetim hakkı ve benzeri hukukun evrensel kazanımlarının gözlüğüyle bakmayan, bunlar bir yana vicdan ve ahlakla bakmayan çok yaygın, koşullanmış bir toplumsal atmosfer ile karşı karşıyayız. Az önce Bülent'in işaret ettiği gibi aslında Kürtlüğün 100 yıllık bir inkarı, asimilasyonu, düşmanlaştırması, Aleviliğin tarihinde ise bu 1000 yıla kadar uzanan, daha da ötelere giden bir başka toplumun artık bütün kılcal damarlarına girmiş bir ön yargı var. Peki karşımıza çıkan tablo ne? Bu memleket ne olacaksa, çağdaşlaşacaksa veya muhafazakarlaşacaksa hep Türk İslam sentezi üzerinden kalsın. Bu ana paydada en küçük bir değişim olmasın. Bunlar arasında oran farkı olabilir ama bu yapı asla değişmesin diyen bir zihniyet dünyasıyla karşı karşıyayız. Şimdi bence düne kadar iktidar yandaşları, basını, temsilcileri sürekli DEM Parti'yi CHP adaylarını desteklemek veya onunla KentUzlaşısı ittifakı yapmak üzerinden kriminalize edip eleştirirlerken bugün de tek sorunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin yakalamış olduğu birinciliği bir seçim atmosferine götürüp oradan hareketle de iktidarı devirmek üzerinden kurgulamış olan kişiler, analistler de bugün DEM Parti'yi sistematik bir şekilde salt, kayıtsız şartsız kendisine tabi olmuyor diye iktidarın yandaşı Cumhur İttifakı'nın bir parçası olarak ilan eden bir davranış sergiliyorlar. Bu durum aslında nasıl dün Kılıçdaroğlu tartışmalarında aslında bu topraklardaki Alevi mağduriyetinin, kimliğinin, haklarının görülmediği bir yerden nasıl analiz yapıldıysa bugün de aslında çözümün ne kadar önemli, çözümün demokratikleşme için, ekonomi için, normalleşme için ne kadar kritik bir sorun olduğunu kavramak istememe halinin sonuçları karşısındayız. Ben şöyle, böylesi dönemlerde belki yapmak doğru olmayabilir ama şöylesi bir kıyaslama yapmak isterim. Dün Diyarbakır'a, Hakkari'ye, Van'a, Bingöl'e, Dersim'e kayyum atanırken ses çıkartmayanlara karşılık DEM Parti iki eş başkanı şahsında Batı'da Uygulanan bu belediyelere yönelik operasyonun her birinde resmi açıklama yaptı. Her gözaltı, her kayyum atamada resmi açıklama yaptı ve kayıtsız şartsız bir protesto tavrı takındı. Buradan hareketle Türkiye'nin demokratik problemlerinin çözülemeyeceğini, buradan hukuksuzluğun giderek derinleştiğini sürekli anlattı. Yani ikirciklenmedi. Aslında Gezi'de de işte dönemin HDP'si vardı. Ama şunu da anlamak lazım ki DEM Parti açısından anayasa tartışmasına katılmak, DEM Parti açısından çözüme kapı açabilecek her türlü imkanı değerlendirmeye çalışmak sadece bir kimlik hakları meselesi değil, bütün bir Türkiye'nin normalleşmesi. Ama işte Lozan'ı, 24 Anayasasını, Kürdün inkarını, sürgün kararnamelerini, ıslahat planlarını, Tunceli Kanunu'nu normal gören, bunları feodalizmin tasfiyesi, medeniyet götürme olarak gören akıl çözümü önemli bir sorun olarak görmediği için, tam tersine tersinden bir sorun olarak gördüğü için sürekli bir DEM Parti'yi sıkıştırma, sana parmak sallayıp sen Cumhur İttifakı'nın parçasısın demeye çalışan çok nahoş, çok antidemokratik, çok vicdansız bir siyaset izliyorlar. Fakat buradan bir sorun çıkmaz. Bereket ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin en azından genel başkan düzeyinde bu duruma prim vermeyen, her ne kadar Kürt sorununun çözümünde adım atmasa da Kürt sorunun çözümünün şart olduğunu dillendiren, ona engel olmayacağını söyleyen bir başka akıl da var. Ben doğrusu o aklın İYİ Parti ile ittifakı da kaybetmek istememesini anlıyorum. Bugünkü mevcut durumda dünyadaki benzeri tüm örneklerde aslında iktidarın bu totaliter, otoriter özelliklerine, tek adamcı özelliklerine karşı en geniş ittifakı örmek çabasının çok anlaşılır bir çaba olduğunu, fakat söz konusu bu ittifakın içinde o kadar ciddi bir anti-Kürt ve anti-Alevi fobisi var ki, dolayısıyla burada bu ittifak arayışı gelip bir yerde tökezlemek zorunda kalıyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin derhal gecikmeden Türkiye toprağının tarihsel gerçeğini kavrayan bir yerden yol açıcı, öncü bir misyon görmesi lazım. Geçen yüzyılı aslında ilk kurgulamadaki hatanın bedellerini ödemek üzerinden yaptık. Şimdi bu sefer ne yapmalıyız? Cumhuriyet Halk Partisi gerçek anlamda bir öncü irade, cesur bir demokratik tutum, evrensel sosyal demokrasinin ilkelerine uygun bir yaklaşım sergileyerek çözümün Türkiye'de demokrasinin olması için olmazsa olmaz önemini gören, dolayısıyla çok kimlikliliği, yerel yönetimlerin dokunulmazlığını, sandığın hiçbir durumda müdahale edilemeyeceğini anlatan çok net bir duruş sergilemedir. Bu duruşunu sadece İstanbul Özgürlüğü'nde değil, aslında dün Bigane kaldığı meselelerde de giderek özeleştirel tutum da takınarak yapmak durumundadır. Aksi takdirde örneğin İYİ Parti, örneğin Zafer Partisi'nin, örneğin Sözcü Gazetesi'nin ve televizyonunun durduğu yeri kaybetmeme telaşına teslim olacak olursa bir müddet sonra hem Türkiye'nin demokratikleşmesi hem çözüm hattında ilerlemeyi imkansızlaştıracak ve ne olacaktır? Zannedilenin tersine çok az şey vererek veya mümkünse hiçbir şey vermeden iktidarın aslında yeniden hegemon bir hal almasına da zemin hazırlamış olacaktır. Oysa çözüm sürecine sahip çıkmak iktidarın muhalefeti bölme çabasını imkansızlaştırmak anlamına gelir. Çözüm sürecine sahip çıkmak iktidarın gerilim politikasını sürdürebilme imkanlarını ortadan kaldırma imkanı sağlar. Demin sergilediği İstanbul Belediyesi, Gazi Osman Paşa Belediyesi, Seyhan Belediyesi için sergilediği amasız fakatsız net tutumun Cumhuriyet Halk Partisi tarafından da çözüm için sergilenmesi halinde Türkiye'nin yarınını görebilmek, yarının da demokratik kurumsallaşmayı sağlayabilmek çok daha mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bizlerin Özgür Özel'i de cesaretlendiren amasız fakatsız bir demokrasi hattında gerçek, kalıcı, süreyen ve iktidarı da adım atmaya, anti hukuk davranışlardan geri adım atmak zorunda bırakılmaya yönelik sağlam bir ilişki örmemiz lazım diye düşünüyorum.
Peki.